Sahib-i Ata Camii ve Külliyesi. Anadolu Selçuklu Devleti vezirlerinden Sâhib Atâ Fahreddin Ali tarafından bin iki yüz yetmiş yedi yılında yaptırılan külliyenin mimarı Keluk B. Abdullah'tır. Külliye yerleşim planı olarak, kuzeyde cami, caminin mihrap duvarına bitişik inşa edilmiş içinde Fahreddin Ali, eşi ve çocuklarının kabirleri bulunan türbe, türbenin güney duvarı bitişinde hankah, hemen yol aşırı karşısında çifte hamam yer almaktadır. Cami, kuzeyden bir portal girişine sahiptir. Portalın sağ ve solunda altlı üstlü ikişer hücre bulunmakta, alttakiler sebil vazifesi görmektedir. Giriş kapısını çevreleyen pervazın üzerinde Besmele ve Fatiha suresi yazılıdır. Külliyenin hankah kısmı Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından Sâhib Ata Vakıf Müzesi olarak düzenlenmiş ve ziyarete açılmıştır.